beşinci sınıf altıncı ünite dördüncü konu EGEMENLİK ve BAĞIMSIZLIK sembollerimiz, bayrağımız, marşımız gibi mesela arkadaşlar, o konuyu işleyeceğiz. Şimdi milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramları önemli kavramlar ve aralarında bazı ufak tefek farklılıklar var. Yani aynı kavram değiller, o şekilde söyleyeyim. Milli egemenlik, egemenliğin yani ülkeyi yönetme yetkisinin, devleti yönetme yetkisinin millete ait olması. Yani bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Oy vererek, sandığa gidiyor, seçimlerde oy kullanarak bunu yapıyor. Milli bağımsızlık ise bir milletin başka bir devlete bağlı olmadan özgür ve hür şekilde yaşaması. Yani dış ülkelerin kendi ülkesine müdahale etmesine, karışmasına izin vermemesi gibi söyleyebiliriz. Biz hem şu anda milli bağımsızlığımız, bağımsızlığımız var, milli bağımsızlığa sahibiz, hem de milli egemenliğe sahibiz. Bu ikisi gerçekten çok önemli. Daha önce demokrasi yokken, cumhuriyet yokken, cumhuriyet yönetim biçimi yokken halk oy verme hakkı yoktu, yöneticisini seçemiyordu. Yöneticilik, ülkeyi yöneten kişi babadan oğula geçiyordu. Bir yönetici öldüğü zaman yerine onun oğlu geçiyordu mesela. Milli egemenlik ülkeyi yönetme yetkisinin millette olması demek. Milli bağımsızlık ise arkadaşlar, milli bağımsızlık az önce de söylediğim özgür ve hür olmak demek. Bazı egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz var. Bunlara bakacak olursak bayrağımız, İstiklal Marşımız, paramız, dilimiz, meclisimiz, başkentimiz gibi. Yani bizim devlet olduğumuzu gösteren çeşitli e, emareler, belirtiler, bağımsız olduğumuzu, egemen olduğumuzu gösteren semboller arkadaşlar bunlar. Birlik ve beraberliğimiz için bu semboller önemlidir. İlk olarak bayrağımızı anlatalım. Bağımsızlığımızın sembollerinden olan ay yıldızlı bayrağımız Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında kullanılmış, kullanılmaya başlanmış. Bayrağımız rengini şehitlerimizin kanından almıştır. Yani onu temsil ediyor renk olarak. Kırmızı olması kan rengi. Şehitlerimizin kanı. Bayrağımız bayrak kanunu ile koruma altına alınmıştır. Bayrağımızı koruyan çeşitli kanunlar var. Bayrak kanununa bakacak olursak, Türk bayrağının şeklini, yapımını ve korunması ile ilgili maddeler içeriyor. Bayrak kanununda şunları söylüyor. Bayrağımızın şeklinde ve oranlarında değişiklik yapılamaz. Belli bir oranı var arkadaşlar. Yani oran derken Mesela hilalin işte yıldızı olan mesafesi, köşelerine olan mesafeler, yukarıdan aşağıdan e, nerelerde bulunması gerektiği, evet, şekli ve oranlarında bayrağımızın değişiklik yapılamıyor. Bayrak göndere çekilirken ve indirilirken tören yapılıyor arkadaşlar. Mesela e, pazartesi günleri, şu aralar tabi uzak kaldınız pandemi sürecinde, bayrak göndere çekilirken ve indirilirken cuma günleri de törenler yapılıyor. Çekilmesi ve indirilmesi esnasında bayrağa dönülerek çeşitli selam veriliyor arkadaşlar. Bayrak yırtık, sökük, yamalı, delik, kirli, soluk, buruşuk bir şekilde kullanılamaz. Bayrağa saygı duymak gerekir. Resmi törenler dışında masalara, kürsülere örtü olarak da serilemiyor. Oturulan veya ayakla basılan yerlerde yerlere bayrak konulamıyor. Bunların hepsi bayrağa saygıyla ilgili. Elbise veya üniforma şeklinde giyilemez. Hani tişört şeklinde falan e, resmi işte yirmi üç Nisan kutlamalarında falan giyiliyor. Evet, gördüğünüz gibi burada bayrağımızla ilgili e, kanunda belirtilen maddeleri görüyorsunuz. Bayrağa saygı duyulmasını e, sağlayan maddeler var. Tabi bunlar olmasa da bizim insanımız bayrağımıza çok saygı duyuyor. E, evet, diğer bir egemenlik bağımsızlık sembollerimizden birisi, milletimizin bağımsızlığının sembollerinden birisi de arkadaşlar Milli Marşımız. Milli Marşımız bizim milletin özgürlüğümüzü, özgürlüğünü ya da bütün e, milletlerin özgürlüğünü temsil eden, bağımsızlığını temsil eden marşlar var. Bunlar ölçülü kafiyeli yazı ve şiir biçiminde. Yani her ülkenin milli marşı var arkadaşlar. Amerikan, Alman, Fransız, Türk, aklınıza ne geliyorsa her ülkenin bir milli marşı var. Bizim milli marşımızın adı ise İstiklal Marşı. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sırasında halka ve orduya moral vermek için milli marş hazırlanmasına karar verilmişti. Birçok marş arasında Mehmet Akif Ersoy'un ordumuza adadığı şiiri milli marşımız olarak seçildi. Bağımsızlık sembolü olan İstiklal Marşımız okunurken nasıl davranmalıyız? Bunları biliyorsunuz. Ee, hazır ol biçiminde durmalıyız. Yani okunan yerin çevresinde bile olsak saygımızı ona göstermeliyiz. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Yani bunu müzikli hale getiren.
Dilimiz Türkçe. Türkçe de arkadaşlar bizim bir bağımsızlık sembolümüzdür. Türkçe'ye sahip çıkmalı, onu güzel kullanmalıyız. Atatürk Türk dilini korumak için Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz iki yılında. Başkentimiz de Ankara'dır. Kurtuluş Savaşı Ankara'dan yürütülmüştü ve yönetilmişti, kazanılmıştı. Meclisimiz Ankara'da açılmıştı. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara başkent oldu. Paramıza bakıyoruz. Evet, paramız da bizim bağımsızlığımızın sembolü. Para bastırmak eski Türk devletlerinden biri bağımsızlık sembolüdür. Paramızın ön yüzünde devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, arka yüzünde ise kültürümüz için önemli kişiler vardır. Paramızın ön yüzü, paraların arka yüzü. Meclisimize bakalım. Meclis bizim bir egemenlik sembolümüzdür. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde meclis açılmıştır. Halk yönetime katılmaya başlamıştır. Yasaların çıkarılması ve değiştirilmesi meclis tarafından yapılmaktadır. Meclis bizim egemenlik sembolümüz. Yani egemenliğin millete ait olduğunu gösterir arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar baktığımız zaman egemenlik sembolü yönetimle ilgili, halkın yönetimde egemen olması, yönet, ülkeyi yönetmesi anlamına geliyor. Paramız bir bağımsızlık sembolü mesela, hani bir ülke olarak, devlet olarak kurulduğumuzu gösteriyor. Başkent de bir bağımsızlık sembolü. Yani her ülkeysen eğer bir başkentin vardır. Dilimiz de bağımsızlık sembolümüz. Marşımız da aynı şekilde bağımsızlık sembolümüz. Bayrak da bağımsızlık sembolümüz. Yani egemenlik, e, şimdi şu altı maddeye baktığımız zaman arkadaşlar, bağımsız olduğumuzu, hür olduğumuzu, özgür olduğumuzu gösteren maddeler. bir, iki, üç, dört, altı diye söyleyebiliriz. Meclisimiz bir egemenlik sembolü olarak söyleyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler.